Merhabalar, Global World Yükselen Gayrimenkul, gayrimenkul sektörüyle ilgili sohbet serimizin ilk videosuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bundan sonra her hafta sizinle bu çekimlerimizde buluşuyor olacağız. Videolarımızı kendi YouTube kanalımız Global World Yükselen Gayrimenkul ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bugün Global World Yükselen Gayrimenkul'ün brokerı Recep Purmas bizimle. Recep Bey, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sohbetimize öncelikle sizi çok kısa tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii. E, bin dokuz yüz seksen Bursa doğumluyum. Karadenizli bir ailenin evladıyım. Öyle diyelim.
Teşekkür ediyorum. Hemen çok kısa benim sorularım var. Onlarla sohbetimize başlamak istiyorum. Ee, kısa ve öz bir soru olacak. Neden gayrimenkul?
Neden gayrimenkul? E, kısa ve öz bir soru. O zaman da kısa ve öz bir cevap vereyim. <laughs> İnsanları mutlu etmeyi seviyorum. Bu kadar. <laughs>
Benim için yeterli. Gayrimenkul sektörüne girmek isteyen arkadaşlarımıza ne tavsiyede bulunmak istersiniz?
Valla gayrimenkul sektörü güzel bir sektör. Öncelikle sabırlı olmaları gerekmekte. Sabırlı değillerse bu işe hiç girmesinler. Öyle söyleyeyim. Sabırlı olmak ve doğru ofiste, doğru bir brokerla, doğru eğitimleri alarak e, bu sektörde çok başarılı olabilirler. Sektörümüze yeni katılacak arkadaşları her zaman bekliyoruz. Bekliyoruz diyeyim ya, <laughs> öyle söyleyeyim. <laughs>
Diğer konuları eğitimde işliyoruz.
Evet.
Tamam. O zaman biraz da yatırım tavsiyesi alalım sizden.
Para kazanalım.
Nerelere, <laughs> nerelere yatırım yapmalıyız?
Nerelere yatırım yapmalıyız? Tabii bunun öncelikle bütün gayrimenkul dünyasıyla alakalı olan kişilerin vereceği tek bir cevap vardır: toprağa. Toprak her zaman kazandırır. Tabii o e, yatırım yapmak istediğiniz kısa ve uzun vadedeki e, düşüncenizle alakalı değişim gösterebilir. Ama genelde toprak her zaman kazandırır. Yani ülkenin içinde bulunduğu durumu da biliyorsunuz. Yani bugün bir liraya aldığınız şey kısa vade dediğimiz zaman biz minimum beş yıl diyoruz. beş yıl içerisinde bir liraya aldığınız şey yüz lira olacağının garantisini veririz. O yüzden toprak en güvenilir yatırım aracıdır.
Az önce toprağa yatırım yapılması gerektiği yönünde tavsiye verdiniz. Peki neden bir mülke değil de kiralanabiliyorsun, oradan da bir gelir elde edilebiliyor, toprağı tercih edersiniz yatırım aracı olarak?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim, tabii ki gayrimenkule de yatırabilirsiniz. Ama bunların getirisi farklı. Sizin ne istediğinize bağlı. Kısa vade, uzun vade, orta vadede nasıl bir kazanç sağlamak istediğinize bağlı. Yani paramı yatırayım toprakta beş yıl sonra ya bana geri dönüşü olacak ama beş yıl içerisinde ben para da kazanmak istiyorum derseniz tabii ki de mülke yatırabilirsiniz. Ama genel anlamda gayrimenkul yüzde elli kazandırıyorsa toprak her zaman yüzde üç yüz kazandırır, yüzde beş yüz kazandırır. O yüzden toprak. Toprak hiçbir zaman değerini kaybetmez. Ama mülk Toprağa nazaran biraz daha az değerlidir. Öyle söyleyeyim yani. O yüzden biz yatırımcılarımıza öncelikle kısa vade ve uzun vade ne yapmak istediklerini soruyoruz. Nasıl bir düşüncesi olduğunu öğrendikten sonra eğer bize de uygunsa biz toprağa yönlendiriyoruz. Yani bunun çok örneğini yaşadık. on beş yıl önce, bu işe girdi on beş yıl oldu ben. on beş yıl önce toprak sattığım kişi, şöyle söyleyeyim, Balıkesir'de bir yer verdi. O zamanların rakamlarını tam olarak hatırlamıyorum ama şöyle söyleyeyim, bin liraya aldığı yer bir buçuk milyona sattı. Tam üç sene sonra oldu. Çok iyi para kazandı arkadaş ve hala da arar. Yani ben bugüne kadar yapmış olduğumuz yatırımların yatırımcılarımız için kaybettirdiğimizi hiç görmedim, öyle söyleyeyim. Yani toprağa yatırım yapan kişilerin kaybettiğini görmedim.
Teşekkür ediyorum. Yatırım araçlarımızdan bahsettik. Peki şu an için piyasalar ne zaman açılır?
Vallahi piyasalar ne zaman açılır? Gönül ister ki hemen açılsın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama e, benim kendi kişisel görüşüm Haziran, Temmuz ayına kadar açılmaz. Faiz politikası böyle devam ettiği sürece Haziran'ı da geçer. Çünkü vatandaşımız faize tutuyor parasını. Ana paraları eriyor. Bunları şu an içinde algılayamıyorlar ama bir sene sonra algılayacaklar. Getirisi olan faizi kolay kazanç olarak düşünüyor olabilirler ama ana paraları eriyor. Yani bugün bir milyon aldığınız bir arsanın bir sene sonra fiyatı nereden baksanız iki katı. Çünkü ülkenin içinde bulunduğu durumu herkes biliyor. Ama bir milyonun getirisi bir sene boyunca maksimum size üç yüz elli bin. üç yüz elli bin lira mı? bir milyon. Öyle diyebilirim. İnşallah da ülkemiz bu durumdan bir an önce çıkar. Yatırım yapacak olan kişiler de doğru yerlere yönlenirler. Piyasalar açılır. Bunu temenni ediyorum. Ama dediğim gibi Haziran, Temmuz gibi umut ediyorum yani.
Neden bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalıyız?
Şöyle söyleyeyim, kısa cevap vereyim buna. E, gayrimenkul danışmanları bu işin profesyonelleri. Öncelikle sizin için en iyisini bulmakla yükümlüler. Kendi çalıştıkları ofislerde mutlaka yatırım fırsatları gelmekte diyeyim. Yatırımcı olan kişiler bunları çok vakit ayırarak, kendi zamanlarından ödün vererek bu işi yapmak zorundalar. Ama bizler bu işin profesyonelleriyiz. Bir tane yatırım yapacak araç değil de on tane yatırım yapılabilecek kısa vade, uzun vade portföyler bulabiliriz, sunabiliriz. Bu da yatırım yapacak olan kişinin vaktini, zamanını ve aklının karışıklığını giderir. O yüzden biz profesyonellerle çalışmalarını umuyoruz.
Sizin de daha fazla vaktinizi almadan ben o zaman yavaş yavaş son soruma geçiyorum.
<laughs> Ne olsun.
Bir mülk alırken nelere dikkat edilmeli?
Şöyle söyleyeyim o zaman, bütün her şeyin cevabını bugün vermeyelim. Bugün sadece bir daireden örnek vereyim. Bir daire alırken bakılması gerekenler öncelikle Tapunun temiz olması. Alıcı ve satıcı kişiyi birleştiren kişi gayrimenkul danışmanı arkadaşımız olduğu için gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımız öncelikle tapunun temiz olduğunu kontrol edin. Haciz veya herhangi bir satılamazı var mı yok mu? Herhangi bir binanın tecavüzü var mı yok mu öğrenmeleri gerekir. Ve tabii ki e, tapu sahibinin onlara gelen kişinin olduğunu teyit etmeleri gerekir. Biz artık e, şöyle söylüyorum, yani kurumsal ofislerin hepsinde sözleşme zorunlu. Sözleşmesiz de hiçbir şekilde portföy almadıkları için öncelikle hem kimlik bilgileri, tapu bilgilerini karşılaştırıyorlar. E, bunu yaptıktan sonra dediğim gibi tapunun temizliğini araştırıp ve tabii ki de doğru fiyat, doğru fiyat politikası izleyip satışa geçmek gerekir. Piyasayı da az çok gayrimenkul dünyasındaki arkadaşlar belirlediği için çok fahiş rakamları yukarıya çıkartmasın arkadaşlarımız, dostlarımız. Gerçek reel değerde ilerlemek gerekir. Dediğim gibi en önemlisi yapının durumu, gerçekten yapının var olduğu, sonrasında tapu sahibinin bize gelen kişinin olduğu, sonrasında da tapuda herhangi bir satılamaz şer, tecavüz olmaması gerektiğini bakmaları gerekir.
Öncelikle bu güzel sohbet için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki hafta farklı sorularımızla tekrar karşınızda olacağız. Haftaya görüşmek üzere.
Yine bekleriz. Görüşmek üzere.